Bu bölümümüzde Deneyap kartımızda Bluetooth üzerinden bir led'i nasıl yakıp söndürebiliriz onu göreceğiz. Deneyap kartımızın özelliklerinden bir tanesi de kendisinde Bluetooth olması. Öncelikle devre şemamızı görelim. Çalışmamızda led yakacağımız için ledimizi D sıfır pinine bağlıyoruz. Dediğim gibi Bluetooth zaten kartımızın içinde dahili olduğu için harici bir Bluetooth bağlamaya gerek yok. Bağlantılarımız bu şekilde. Şimdi kodlarımıza geçebiliriz. Öncelikle Deneyap ve Bluetooth kütüphanelerini çalışmamıza dahil ediyoruz. Daha sonra Serial B T isminde bir tane Bluetooth oluşturduk. Bundan sonra bu ismi kullanarak Bluetooth ile ilgili kodlarımızı yazacağız. Bluetooth'tan gelen değeri de değişkene aktarmak için değer isminde bir tane değişken oluşturduk. Setup bölümünde Bluetooth cihazımızdan Deneyap kartımızı görmemiz için bu şekilde robotcudayi isminde bir isim belirledik. Bu isim sayesinde kartımızı bulabileceğiz. Devremizde led yakacağımız için ledimizin biçiminde çıkış olarak ayarladık. Loop bölümünde if şeklinde bir kodumuz var. Bu kod sayesinde Bluetooth'tan bir değer geldiği zaman neler olacağını ifade ediyoruz. If koşuluna baktığımız zaman burada Bluetooth'umuzla bir bağlantı olup olmadığını anlamış oluyoruz. Yani Bluetooth'tan bir değer gönderildiğinde bu koşul devreye giriyor. Tırnağımızın içine baktığımız zaman öncelikle Bluetooth'umuzdaki değeri okuyoruz ve daha sonra değer ismindeki değişkene aktarıyoruz. Burada o yüzden bu şekilde okuma kodumuzu yerleştirdik. Aldığımız bu Bluetooth'tan değere göre de bu şekilde kodlarımızı tanımladık. Burada değer değişkenimiz bire eşit olursa ledimizin yanmasını ve Bluetooth cihazımıza da led yandı şeklinde ifade gitmesini istedik. Diğer if ifadesinde ise Bluetooth'tan iki değeri gelirse ledimizin sönmesini ve Bluetooth cihazımıza da led söndü ifadesinin gitmesini istedik. Bir de kodlarımızın verimli çalışması için bekleme süresi oluşturduk. Kodlarımız bu şekilde. Şimdi kodlarımızı yüklüyoruz ve çalışmamızın nasıl olduğunu hep beraber görüyoruz. Öncelikle cep telefonumuzda ayarlar bölümünden Bluetooth'tan kartımızı seçmemiz gerekiyor. Ayarlar bölümüne giriyoruz. Cihaz bağlantısı Bluetooth yazdırma bölümüne giriyoruz. Buradan Bluetooth'umuzu açık duruma getireceğiz. Şu an bende açık. Görmüş olduğunuz gibi kullanılabilir cihazlarda Robotçu Dayı isminde hemen kartım geldi. Buradan kullanılabilir cihazı seçiyorum. Eşleştiriliyor. Şifre olmadığı için hemen eşleştirme gerçekleştirecek. Eşleştir diyorum. Şu an cihazımız eşleşti. Şimdi internet üzerinden herhangi bir Bluetooth programı indirerek çalışmamızı gerçekleştirebiliriz. Veya kendiniz de program yazabilirsiniz. Ben internetten hazır indirmiş olduğum bir tane programı deneyeceğim. Serial Bluetooth Terminal isminde bir tane program var. O programı açıyorum. Öncelikle programla kart arasında bağlantı kurmam gerekiyor. Yukarıdaki üç çizgiye tıklıyorum. Buradan ikinci bölüme tıklıyorum. Daha sonra da Robotçu Dayı'yı seçiyorum. Evet, bağlantım gerçekleşti. Alt tarafta bir boşluk var. O boşluğa tıklıyorum. Burada bir ve iki değerleri gireceğim. Önce bir değerini giriyorum. Onaylıyorum. Görmüş olduğunuz gibi ledimiz yandı. Ve cihazımıza led yandı şeklinde ifade geldi. Şimdi oraya iki sayısını yazacağım ve göndereceğim. Ledimiz söndü. Görmüş olduğunuz gibi ledimiz söndü. Bu programda M bir, M iki, M üç gibi kısa yollar da bulunmakta. M bir butonuna basık tutuyorum.
Görmüş olduğunuz gibi buradan bir ekran karşımıza geldi. Buradan bir değerini girmişim. Burada çok farklı modlar da bulunmakta. Bu şekilde de değerler gönderebiliyorsunuz. Ben buraya bir yazdım ve onayladım. M ikiye de iki yazdım ve onayladım. Şimdi M bir ve M ikiye basarak hızlı bir şekilde işlemlerimi gerçekleştireceğim. Yani değer girmeden de bunu yapabiliyoruz. M bire bastım. Bir değerini gönderdik. Ledimiz yandı. M ikiye bastım. Oraya da iki sayısını yerleştirmiştim. Led söndü şeklinde ifade geldi ve ledimiz de söndü. Benim anlatacaklarım bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.